Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Türk bir gazetecinin K-pop'u tepki yağmuruna tutması hakkında konuşacağız. Kanalımıza abone olup videoya like attıysanız habere geçelim. İşte gazetecinin haberi. Sosyal medyada çok etkileşim alan gündemde bot hesaplar üzerinden paylaşılan K-pop videoları on iki ila on sekiz yaş grubu çocuklarımızı hedef alıyor. K-pop yıldızlarının şarkılarını ve ahlak dışı danslarını paylaşan bu hesapların, kim veya kimler tarafından yönetildiği bilinmiyor. Uzak Doğu'nun sapkın müzik tarzı, K-pop rezilliği Türkiye'de yaygınlaştırılmaya çalışılıyor. Toplumsal değerlerimiz, kültürümüz ve inancımıza tamamen aykırı olan bu müzik tarzının sosyal medyada bot hesaplarla reklamı yapılıyor. on iki ila on sekiz yaş grubu çocuklarımızı zehirleyen K-pop yıldızları, intihar, eşcinsellik ve ailesiz toplum konularıyla sık sık gündeme geliyor. Siyaset, sağlık, ekonomi gibi sosyal medyada gündem haline gelen konularda bile, K-pop gruplarıyla ilgili paylaşım yapan bot hesapların kim veya kimler tarafından yönetildiği bilinmiyor. Öte yandan bu müzik türünün hayranlarının, K-pop yıldızlarını savunmak için takındığı radikal tavırlar da oldukça sosyal medya kullanıcıları tarafından büyük tepki topluyor. Çocuklar arasında yaygınlaşmış olan bu müzik türünün zararları ve neden olduğu sorunlar gün geçtikçe belirginleşiyor. Hayranlarının K-pop yıldızlarını savunmak için takındığı tavırlar sosyal medya kullanıcıları arasında oldukça dikkat çekiyor. K-pop ile ilgili yapılan en ufak eleştiriye bile yoğun bir linç girişimi başlatan K-pop fan gruplarının kullandığı sert ifadeler de tehlikenin ulaştığı boyutları gözler önüne seriyor. Gelecek nesillerimiz arasında bir hastalık haline gelen bu sakıncalı müzik türüne karşı anne ve babaların dikkat etmesi gerekiyor. Uzak Doğu'da ortaya çıkan ve hızla büyüyen bu rezalet için sosyal medyada başlatılan reklam çalışmaları oldukça dikkat çekiyor. Bu reklam çalışmasını kimin veya kimlerin yaptığı bilinmezken, bu rezalete ne zaman dur denileceği de merak ediliyor. Evet arkadaşlar, haberimiz bu kadardı. Bence gazetecinin tek haklı olduğu yer linç konusu, çünkü insanların K-pop'a laf etmesine izin verilmemesi kötü bir durum. Resmen düşünce özgürlüğünü insanların elinden alıyorlar. Benim düşüncelerim bunlar. Sizler de düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın meleklerim.